Dün Tuğkan abiyleydim. Onun evinin orada bir tane kadının evi var, tamam mı? Kapının önünde de muhabbet ediyoruz, kaçacağım. Kadın dedi ki, kadının evi de full köpek dolu. Dedi ki bize, ya dedi oğlum dedi hani Tuğkan'ın beli sakat biliyorum da dedi. Ya böyle işte uzun kare dikdörtgen siyah poşetler var, tamam mı? İçinde de köpek bezi var. Bu kadının evinde yirmiden yirmi tane falan köpek var. Bunlardan felçli olanlar var. Kadın bakıyor yani, alıyor sokakta bulduğu bütün sakat veya şey hastalıklı köpekleri alıyor. Evde bakıyor bunlara. Tuğkan abi benim ayağıma bok bulaştığı bir şey paylaştı. O olay işte.
Binebilirim arabaya.
Yani
Abi çıkar ya.
İnanılmaz ya. Bir insan kıçını tutamayıp nasıl paçalarından bırakabilir ya?
<laughs> Ya Allah kahretsin.
Bu kadar kakan geldiyse söyleseydin.
Abi bezimi unutmuşum, bezimi ne yapayım?
İyi.
<laughs> Yeter.
Dışarıdan görünce paket jilet ama bir kusuru var, bokunu tutamıyor.
Tek sıkıntımız o.
Paçalarına sıçma terim işte bak.
Ulan ya.
Anlatıyor işte, diyor ki ya diyor işte oğlum diyor şurada altı tane böyle siyah poşet var, içi köpek bezi dolu. Ya ben taşıyamıyorum, yardım eder misin? Bizim de arkadaş vardı Can. Dedik abla ederiz, ne olacak? Dedi ki ama durun dedi, ben köpekleri eve kilitleyeyim. Çünkü dedi paçanızdan kaparlar. Köpekleri kilitledi. Tamam dedi, gel dedi. Aldım bir tane, yükledim, gidiyoruz. Ulan bahçeye bir girdim, iki tane böyle lesli köpek var. Böyle var ya ufak böyle kulakları düşük böyle bakan eblek. Onlar dedi bir şey yapmaz, onlar şey köpek. Zaten öyle şey köpekler, ufak böyle kulaklar düşük. Yanlarından geçiyoruz. Tam böyle taş merdivene geldik. Kadın da önden indi. O taş merdivenle üst bahçeyle alt bahçe arasının kapıyı açtı geçti. Biz bezi indiriyoruz böyle omuzda. Arkamda da işte kadının annesi var. Çok yaşlı bir kadın işte. Sonra böyle büyük bir köpek geldi merdivene. Kadından da şöyle bir ses geldi. <gasps> Ben bunu kitlemeyi unutmuşum. Amına koyayım. Köpek şöyle bir rov bir yaptı. Allah'ım dedim, ben öldüm. Burada dedim bu bizi paramparça edecek. Bak moruk, böyle bir şey yok. Kadın yani sadece şunu dedi hani. Dedi böyle bir şey yaptı. Ben dedi bunu kitlemeyi unutmuşum ama öyle bir söylüyor ki sanki Diablo anasını satayım. Köpek de bana baktı böyle rov yaptı. Amına koyayım, bezi yere bir fırlattım böyle, o merdiven zaten dar bir alan hani önüne. Sonra köpek geçti dedi yani, sonra kadın şey dedi, merak etme dedi, o sadece havlar dedi, o ısırmaz dedi. <laughs> Ne besliyorsa. Köpek harbiden yanımdan geçti gitti abi sonra. Sonra onu içeri aldılar. Bak içeriye alışı da anlatıyorum. Böyle kış bahçeleri var, balkon gibi. Kış bahçesinde bu kadın içeriye girdi. İçeriden kış bahçesine açıyor kapısını.
Orada da bir tane pitbull var ve böyle bakıyor. Ben içeriye girdiğimden beri kış bahçesi ya, full cam mekan. Bana böyle bakıyor böyle. Abi bu kadın kapıyı açtı. Doberman kapıyı böyle yaptı. Kadın Allah'tan eliyle hani rat yaptı, itti. Diğer köpeği de içeri aldı. Ben de o sırada bekliyorum. Hayır bir de moruk pitbull. Köpek gelir lan yaparsın, yere vurursun falan bir şey yaparsın bir kaçar. Bu pitbullların korkusu yok, öldürür seni. Altıma sıçtım ya. O böyle kadının böyle ya ben bunu kitlemeyi unutmuşum deyişi ve köpeğin rav yapışıyla ben hani böyle dedim, Allah'ım bu köpek dedim herhalde beni burada paramparça edecek. Elimde köpek beziyle öleceğim amına koyayım. Yani hiç hayal ettiğim ölüm böyle değildi falan. Bok nasıl bulaştı? Abi bütün bahçe bok. Böyle omzumda dev bez kutusu taşıyorum, poşeti. Yani bastık yani boka. O kadar sıcak bir boka bastım ki of. Yani köpeğin götünden düştüğü an ayağıma soksam oraya o kadar şey olur yani. Yeni sıçmış yani. Bir bastım kayıyordum zaten. Hay dedim ananı sikeyim, ayağımda da Jordan'larım var, piç olduk. Ama şeyi gördüm böyle. Mesela bezi indik alt kattaki camdan veriyorum. Bir baktım orada felçli köpekler falan filan var. Bakıyorlar bize böyle falan. Ama abi bak ev bitmiş, tamam mı? Bayağı lüks bir villa ve alt kat bitik. Yani alt kat her taraf kutu, koli ve toz. Hayvanlar orada çünkü kalıyor. Üst taraf aynı şekil. Yani içeride bir sürü köpek var. İçerisi çok kötü. Çünkü yani yirmi tane köpek var evde. Evi temiz nasıl tutabilirsin ki zaten? Ya tam böyle bir korku evi gibi bir şeydi yani. Kadın da şey diyor, inşallah sizin gibi kaslı yakışıklılara işte nasibinizi bulursunuz falan. Allah'ım dedim. Bizi kurtar buradan yani. Dört tane de çikolata verdi bize. Olsaydı da böyle kapı bir anda bir şey açılsaydı ve o içerideki o kangallar, pitbulllar dışarı çıksaydı. Gerçi o korkuyla duvara kafamla falan tırmanırdım ama yani harbiden böyle kemiklerim kalırdı yani orada. Baksana oğlum şunun neyinden kaçacaksın ya? Baksana şu. <laughs> Bu değil işte, içeridekiler böyleydi bak bu. Bak tam buydu, beyaz böyle bir de. Ama bu adamın var ya bacaklarını kopartır ya. Şu ne oğlum, şu ne? Şey var ya bir tane Instagram'da işte abisi oyun yapıyor ya falan, sonra köpek gidiyor bilgisayarda kod yazıyor, oyun yapıyor amına koyayım. Ya bir kere buraya ilk taşındığım zamanlarda burada da topladılar sonra onları. Çok şey köpekler vardı. Şimdi bir köpek üzerinize havlayarak geliyorsa korkutmak içindir. Hani git buradan. Ama bir köpek üzerinize havlamayarak sadece koşuyorsa ısırmak içindir.
Amına koyayım üç tane köpek. İlk taşındım ulan gidiyorum. Bir baktım bunlar geldi yapıyor. Böyle ayağımı yere vuruyorum. Lan yapıyorum. Duruyor. Sonra hani gitmesi lazım. Yürüyorum bir yandan da. Bir daha koşuyor lan. Lan yapıyorum. Amına koyayım iki dakikalık yolu on beş dakikada bir yere tekme vur bir adım at. Yere tekme vur bir adım at. Böyle böyle gidiyorum ya. Oyun oynamak için koşamaz mı yani? Ya dili dışarıda olur genelde oyun oynamak için koşuyorsa. Kuyruğu sallanır falan ama kulaklar dik böyle yaptıktan sonra böyle üzerine koşuyorsa bil ki yarrağı yedin ya. <laughs> Ya o köpekten köpeğe de değişir. Kimi köpek var böyle sana saldırmak için bile koşuyorsa bir tane tekme koydun mu geri basar ama zor moruk.